Ekopsikoloji aslında insanın doğadan uzaklaşmasıyla beraber bu bugün yaşadığı, kent içinde yaşadığı türlü nedenlerden dolayı psikolojik rahatsızlıklara yakalandığını söylüyor. Dolayısıyla insanın daha huzurlu, daha mutlu olması için doğaya dönmesi gerektiğini söylüyor.
Ama zaten problem insanın doğadan kopmuş olması ve insanın doğadan kopmuş olmasını problem olarak görüp yeniden doğaya bağlanmayı yine insan merkezinden kurmaya çalışıyorsa o hala hatalıdır gibi geliyor bize. Dolayısıyla ekopsikoloji sadece insan kendisi mutlu olmak için doğaya dönmelidir, doğaya birleşmelidir demek yerine insan doğanın bir parçasıdır ve buna göre davranmayı bilmelidir dese bizce daha iyi. İşte eat your greens yani <laughs> sabahın.
O zaman en önemli olan model olmak. Yani önce biz ekolojik egoya sahip olup çöplerimizi ayrıştırıyorsak zaten çocuklarımız çöpleri ayrıştıracaktır. Ya da biz beslenmemizi ne kadar vegan, vejeteryan yürütürsek çocuklar onu görüp onu devam ettirecektir. En önemli şeylerden biri model olma çocuklara birebir.
Yani sigara içen bir ebeveynin çocuğuna sigara içme demesinin bir anlamı yok. Sunmaya çalıştığı insanın iyilik halini öncelediği için şöyle yöntemlerle geliyor. Belli psikolojik rahatsızlıklarda doğada günde şu kadar yürüyüş insana iyi geliyor gibi terapötik yaklaşımları var. Ama yine dediğimiz gibi bu insanla doğanın arasındaki ilişkiyi iyileştirmeye yönelikten ziyade insanın kendi iyiliğine yönelik bir hareket. İnsanla doğanın ilişkisine yönelik bir şeyler yapmaya başlasa gerçekten daha iyi olur.
Sanki biraz daha böyle yani doğadan ne alabilirim? İnsanın huzuru için doğada şöyle yaparsa insan için daha iyi olur gibi.
Ne bak.
Yani artık şeyin bilincine varmamız lazım. Biz doğayla biriz zaten. Ve aslında kendine bakmak, kendinle ilgili bir şey yapmak istiyorsan zaten doğayla ilişkini iyi kurmak zorundasın. Doğayla ilişkimiz bozulduğu için zaten birçok sorun ortaya çıkıyor. Doğayla ilişkiyi tekrar düzeltmenin yolu doğaya dönelim de ben doğa içinde yaşayayım ne kadar iyi olurum değil. Birlikte nasıl yaşayabilirim? Bu her şey için geçerli. Sadece doğayla için değil. İşte cinsiyetler bir arada nasıl yaşayabilir? Irklar bir arada nasıl yaşayabilir? Türler bir arada nasıl yaşayabilir? Artık birlikte yaşamanın yolunu bulmak zorundayız. Bugün içinde iki bin yirmi yılında içinde bulunduğumuz durum zaten bunu gösteriyor. Bir şekilde birlikte yaşamanın yolunu bulmak zorundayız.
Tüm tahakküm biçimleri birbirini besler. Eril tahakküm, L G B T'ye baskı, kadına baskı, ayrımcılık biçimleri, bunların hepsi birbirini besler. Dolayısıyla doğaya tahakküm de, doğayı bir kaynak, bir sömürü aracı olarak görmek de zaten bunlarla ilişkilidir. O yüzden birinin kırılmasına yönelik yaptığın her şey diğerlerini de kırmaya etkilidir. Ama ekopsikoloji disiplininin şu an böyle bir derdi var mı? Yok.
Olmalı mı? Evet. Çünkü bugün nasıl ki biz erkeğin kadına tahakkümü üzerine konuşuyorsak, nasıl ki heteroseksüellerin L G B T bireyler üzerindeki tahakkümünden bahsediyorsak, nasıl ki işte yetişkinin çocuk üzerindeki tahakkümünden bahsediyorsak, aynısını artık insan ve doğa ilişkisi içinde konuşmak zorundayız. Ve bunu konuşmadığımızda, bunu es geçip bıraktığımızda diğerleri eksik kalacak. Çünkü bugün Ekofeminizm aslında şunu söylüyor. Bir erkeğin kadına yönelik uyguladığı şiddetle insanın doğaya uyguladığı şiddet arasında bir fark yok. Üçüncü kuşak feminizm üzerinden de gidersek, bugün kadın erkek eşitliğini sağlamak istiyorsak her alanda eşitliği sağlamak zorundayız ve bu insan doğa için de geçerli. Dolayısıyla aslında insanın doğasının bir parçası olduğunu artık kabulünden geçiyor bu yol.
Ekopsikoloji zaten bunu yeniden yapmaya çalışan bir alan işte. Sadece bu arada değil, şimdi ekopsikolojinin iç içe olduğu alanlardan biri mimari mesela. Binaların yapılımı, işte şehrin düzenlenmesini insanın doğayla iç içeliğini maksimum nasıl tutar ve nasıl en iyi şekilde yaparız gibi. Dolayısıyla illa klinik anlamda bir şey yapıyor gibi de anlaşılmasın ekopsikoloji ama klinik bir kolu da olabilir diye düşünüyorum.